Aysima'nın kediyle imtihanı. Heh. Bir ona koşturuyor, bir ona. Bak bak bak. Bak, heh. Bir de buna. Heh. Heh. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. Heh. Aysima birini sev kızım. Gözüne değil, gözünü oyarsın hayvanı. Kulağını elliyor. Hayatta ilk defa kedi görmüş bu. Öbürü kedi korktu, tırstı çocuktan.
Hı.
Hangisini seveceğini şaşırdı.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Aha.
<laughs> Kaçtı.
Kedi vallahi korktu. Kedi pişman oldu.
Nereye gidiyor lan? Kardeşim de, kardeşim de.
Isırır ha, dikkat et. Isırır mı lan Hakan bu?
Yok ya.
Kedi bu belli mi olur hayvan?
Bak vallahi bu hayvanlar ilk defa böyle bir hücuma uğradılar. Öbürü balımın... Bak o.
Gel oğlum gel. Düzgünce senin böyle güzel. He?
Aysima ne yapıyorsun Aysima?
Hakan, Hakan.
<laughs> Kedi gitti Hakan.
He?
Kedinin anasını ağlattın. Eylül önünden çekil oradan sen bakalım. Dur.
Balım çocukları daha çok seviyor.
Bu, bu, bu kıllamış ha.
Bu sinirli biraz.
Aman Hakan dikkat et.
Gel gel. Kaçıyor bu. Bu şey yap.
Ama bu Aysima'nın da <laughs> eline düştüyse kedi yandı. Aysima hangisi güzel? Aysima gel bak, gel balıma bak gel. Balımı
Hakan bak, Hakan ne yapıyor? Bak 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 Hakan.
kucaklayamıyor uğraşıyor.
<laughs>
Kedi kaçacak Hakan dışarıya kendini kurtarmak.
<laughs> Çıkamadı.
Isırır ha.
Gel. Gel. <laughs> Ne yaptı sana?
Aysima çekil tırmıklar. Aa Özlem.
Evet bana hepsi bana.
Aysima da bebek. Eylül sevdin mi?
Çok güzel.
Gidelim mi artık?
Hayır.
Vallahi Aysima'dan tırstı hayvan. Bunlar var ya, her gün gelse buraya <laughs> bu kediler buradan isyan eder kaçar. Hadi gidelim artık hadi.
Ha.
Tamam. Heh. Bu nasıl sevmek öyle? Kedi tırsıyor.
O da üstüne hemen karnını dönüyor ki sevsinler.
Bu sever sancar birazdan ha. <laughs> Ayağını ayırdı hayvanı.
Tam bunu bıraktık şimdi sıra.
Hadi şimdi. Hadi.
Ana kucakladı la.
Hı.
Düşecekler.
<laughs>
Kızım o kedinin ağırlığı senin kadar, sen onu nasıl taşıyacaksın?
Sarıldı ama ha.
Aynen. Hadi gidelim artık. Yeter mi?
Hayır.
Küstü hadi.
Gidiyoruz tamam.
Hadi.
Aysima küstün mü?
Küstü. Hadi küstü.
Hadi gel.
Kime küstün?
Gel alalım kedi. Kedi nereye gitti?
Hadi üzüldü.
Kime küstün?
Size üzüldü.
Niye?
Niye üzülsün ki? Ne yaptı?
Gel gel.
Gel.
Hayır ağlayacak.
Gel kediye bakalım gel.
Aysima bak oyun oynuyorlar bak.
Eylül dur bakalım bir oynasınlar orada. Öbürü nereye gitti? Öbürü kendini sağlam aldı kayboldu.
Ben burada oturayım. Gel bak.
Aysima gördün mü oyun oynuyor.
Işık oldu oluyor. Ne oldu? Kim geldi?
Kedi mi? Ha, ikisi de geldi.
Sana dalıyorlarmış şimdi Eylül görürsün.
Aysima sev hadi kızım sev gidelim. Kuyruğunu gördün mü kuyruğunu?
Kuyruğunu dokundurma.
Niye?
Hmm.
Kuyrukları kıymetli.
Tamam.
<laughs>
O da en çok dikkat çeken yeri kuyruğu. Oynattırıyorlar.
Ay yapma bir anda atlar. Aysima seviyor.
Yüzüne tutma Eylül.
Aşağıya yere.
Özlem.
Hı. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hayır. Biraz daha.
Anneciğim.
Yeter yeter daha. Sizin kedi sevmeniz bitmiyor.
Bak o peynirler bozulacak.
Hayvanat bahçesi mi? Amcan da bak rahat bıraktı ha.
<laughs> Aysima ya. Acaba ne yapıyor bu? Çıldırdı.
İyi hiç korkmadı ama ha Aysima. Nasıl güzel değil mi Aysima?
Güzel mi Aysima kedi?
Biraz daha. Çok tatlı ama. Çok tatlı.
<laughs> Üstüne uçtu lan.
<laughs> Ezersin kızım, ne yapıyor kedi? Daha balım bıraktı işe ha. Daha nasıl olsa da zevk almaya bakayım.
Aynen. <laughs> Yaptı.
<laughs> Aynen.
Gel dur fener tutacağım.
Fener değil o, lazer ışığı. Bak bak.
Ne?
Yalnız bu balım akıllı ha, oraya gidiyor, oraya gelemez diye dibe giriyor. Uyanık ol. Bak şu ufak olan biraz daha şey. Paralarını döküyor.
Aa, paralar döküldü.
Bak lan peşimde <laughs> paranın üstüne yattı lan bu. Dıngıl.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim hadi.
Belim çok ağrıyor. Hadi.
Aysima hadi. Hadi gidiyoruz kızım hadi.
Aysima insan yaptı.
Ne dedim?
Kediyi de götürelim mi eve?
Evet.
Hangisini götürelim? Bak bak kucakladı Özlem valla.
Bu bu bu. Oh.
<laughs> Kediye düştü karpuz gibi.
Aysima'yı düşürdü.
Yok. Aç.
Kedi dön alıp götürecek. Kucaklayacak. Aysima gidelim mi kızım artık?
Hayır, iki dakika daha.
Küstü, hadi gidelim.
Aynen küstü gene yavrum.